Türkiye'nin gündemine bomba gibi düşen uyuşturucu soruşturması dalga dalga büyüyor. Oyuncular var, şarkıcılar var, fenomenler var, iş insanları var ve hepsi kamuoyunda tanınan, geniş kitleler tarafından takip edilen ve örnek alınan isimler. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüttüğü soruşturma kapsamında çok sayıda ünlü isimden kan ve saç örneği alındı. Test sonuçlarına ilişkin bilgilerse kamuoyuna parça parça yansıyor. Listenin en çok konuşulan ismi 25 yaşındaki şarkıcı Aleyna Tilki. Adli tıpta yapılan testte saç örneğinde yasaklı madde bulgusu tespit edildi. Avukatları bunun pasif maruziyet, yani sonradan saça sinmiş olabileceğini savundu. Test sonuçları pozitif çıkan diğer ünlülerse oyuncu Birce Akalay, Berrak Tüzünataç, Kaan Yıldırım, Kubilay Aka, Metin Akdülger, Melisa Döngel ve Ezgi Eyüboğlu. Sosyal medya fenomenleri Dilan Polat, Mümine Sena Yıldız, Gizem Türedi, Şeyma Subaşı, Derin ve Deren Talu. Sporcu Recep Mert, Yiğit Macit, İsmail Ahmet Akçay ve Mehmet Ali Gür ve Saadettin Saran. Soruşturma kapsamında tutuklu bulunan isimlerse Ela Rümeysa Cebeci, Mehmet Akif Ersoy, Timur Savcı, sosyal medya fenomeni Cihan Şensözlü, Burak Altındağ, Ceyda Ersoy ve Berna Aracı ve Bebek Otel sahibi Muzaffer Yıldırım ve Genel Müdürü Arif Altınbulak. Tutuklu bulunan Sercan Yaşar etkin pişmanlık hükümleri kapsamında tahliye edildi. Oyuncu Doğukan Güngör, şarkıcı Alya Şahin ve ünlülerin menajeri Haluk Şentürk gözaltına alındıktan sonra adli kontrol şartıyla serbest bırakılan isimler arasında. Yapılan son operasyonda oyuncu Can Yaman, Selen Görgüzel ve sunucu Nilüfer Batur gözaltına alındı. Soruşturmanın bir diğer ayağındaysa haklarında yakalama kararı bulunan ancak yurt dışında oldukları bilinen isimler var. O isimler arasında sosyal medya fenomeni Mert Vidinli, Ezgi Fındık, model Şevval Şahin, iş insanları Burak Ateş, Kasım Garipoğlu, Fatih Garipoğlu ve parti görüntülerinde adı geçen Ayşegül Şeynova ve Gökmen Kadir Şeynova yer alıyor. Soruşturma önümüzdeki günlerde de genişlemeye devam edecek gibi görünüyor.